Denizli'de oğluna terlik fırlatan bir anne silahla basit yaralamaya teşebbüs suçundan yargılanacak.
Ona karşılık oklavayla döverdim. Annenin yerinde olsam ne yapardım başka?
İçin.
Hayırsız bir evlatmış derim.
Size anneniz hiç terlik atmadı mı çocukken?
Çok attı.
Denizli'nin Honaz ilçesinde on üç Mayıs'ta yaşanan olayda Şenay Güzel tartıştığı otuz sekiz yaşındaki oğlu Hasan Güzel'e naylon terliğini fırlattı. Bunun üzerine Hasan Güzel polise giderek şikayetçi oldu.
Anneler hem sever hem döver. Severken iyi emek verirken iyi bir terlik vurdu diye bir anne kötü olamaz.
Değmemiş bile terlik yani.
Tabii, tabii değebilir, tokat da atabilir.
Soruşturma başlatan Cumhuriyet Savcısı olayla ilgili iddianame hazırladı. Savcı, silahla basit yaralamaya teşebbüsle suçlanan anne hakkında iki ila beş yıl arasında hapis cezası istedi. İddianame altıncı Asliye Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi.
Ya benim annem bana çok terlik attı. Bilmiyorum yani. Onun bir suç olduğunu zannetmiyorum ki ben. Yani bir çocuk da gidip annesini bir terlik attı diye şikayet edemez. Bu kişiye Allah yardım etsin. Ne diyeyim ki, ben annemden çok dayak yedim yani. Bir terlikten bir şey olmaz diye düşünüyorum ben. Annemiz yine annemiz. Döver de sever de yani.
Biz de çok terlik yedik zamanında.
Annenizden herhangi böyle bir tepkiniz olmadı herhalde.
Yani bir tepkimiz olmadı.
Çok.
Attı, çok attı. En çok yaptığı şey. Ben kesinlikle yanlış buluyorum.
Bence de yanlış bir davranış. Ben, mahkemeye başvurması bile yanlış davranış.
Anneleri yakından ilgilendiren dava önümüzdeki günlerde başlayacak.